İzmir Umut Kapısı Derneği olarak kurulduğumuz günden beri hayır işlerine, muhtaç ailelere yardım yapma gayreti içerisindeyiz. Bu kurulduğumuz günden beri yardım çalışmalarımız hızla büyüyerek devam ediyor. Bu Ramazan ayı dolayısıyla yapmış olduğumuz muhtaç aileler ve onlara yapmış olduğumuz yardımlar toplamda yüz elli aileye ulaşmış durumdadır. Bu tabii bizi sevindiren bir olaydır. Ama diğer taraftan da toplumun içerisinde mağduriyetlerin artması ayrıca bizi üzmektedir. Bizler İzmir merkezinde altmış aileye, Menemen'de yirmi aileye, Aliağa'da on beş aileye ve Manisa, Muradiye, Turgutlu bölgesinde de birçok aileye yardım yaparak bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bundan sonraki dönemlerde de yine bu çalışmalarımızı hızlandırarak devam edeceğiz. Toplumdaki sosyal adaleti sağlama adına elimizden gelen bütün gayreti sarf edeceğiz inşallah. Tabii bu yapılan çalışmaların hepsi hayır sahiplerinin bize ulaştırmış oldukları hayırlarla yürümektedir. Bu anlamda bütün hayır sahiplerini, hayırseverleri, iyilikseverleri Umut Kapısı çatısı altında bizimle birlikte hayır kervanında yürümeye davet ediyoruz. Şimdiden Allah-u Teala herkesin yapmış olduğu hayırları kabul etsin ve bütün gönüllülerimizin, bütün üyelerimizin, bütün e, Türkiye'deki vatandaşlarımızın şimdiden e, bayramlarını tebrik ediyoruz. Allah-u Teala mübarek etsin inşallah.
Umut Kapısı Derneği'nden geliyoruz. Mehmet abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ee, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Nasılsınız?
Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Otur otur, rahatsız olma.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız Mehmet abi?
Çok şükür.
İyisiniz inşallah.
İyi olmaya çalışıyoruz.
Allah-u Teala şifalar versin inşallah.
Amin cümlemize, cümlemize.
Allah-u Teala acil şifalar versin. Siz nasılsınız?
Amin.
İyisiniz inşallah. Hamdolsun.
Bu da bizim.
Hamdolsun.
Hani bizi unutmayın.
Bir kimliğiniz var mı?
Evet. Ne var bunun? Size olsun.
Ee, yani siz daha önce herhalde döner işi falan yapıyormuşsunuz.
Daha evvel de dönercilik yapıyordum ben. Başkasının yanına çalışıyordum.
Başkasının yanında çalıştınız.
Evet.
E, bu hastalığı e, ne zaman ne zamandan beri fark ettiniz hastalığınızı?
İş. Ben bunu geçen sene Ramazan'dan evvel fark ettim.
Hayırlı, hayırlı kandiller.
Nasılsın anne?
Hoş geldiniz efendim.
Kandilin mübarek olsun.
Çok kandiller ederim yavrum.
Nasılsın, iyi misin?
Şükür yavrum.
Allah hayır versin sana inşallah.
Şükür yavrum.
Nasılsın teyzeciğim? İyisin inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kandiliniz mübarek olsun
Senden
Allah razı
yavrum.
mübarek olsun inşallah.
olsun. Mübarek olsun. Var olasın, sağ olasın inşallah.
Allah-u Teala inşallah bayrama da ulaştırır bizi inşallah.
İnşallah, inşallah yavrum.
Allah razı olsun.
Durumun iyi midir?
Vallahi şükür, şükür,
Biraz
Evet, evet.
şükür, şükür.
Şükür elhamdülillah. Tamam abi. <laughs>